Bugün tabii e, Trabzon için soğuk bir gün, soğuk bir hava. Sahanın zeminini hazırlayan tüm çalışanlara teşekkür ediyoruz. Trabzon'da uzun zamandır görünmeyen iyi bir kar var, hala devam ediyor. Soğuk hava, rakip alanı kapatıp çıkmaya düşünerek oynamasını bekliyorduk. Hakem, saha, hava hepsi için hazırlıklı olmak durumundaydık. Oyunun e, yetmiş beşinci dakikasına kadar oyun düşündüğümüze yakındı. Golleri bulduktan sonra daha rahat oynamaya başlamayı düşündük. Tabii skor üç sıfıra dönünce bazı oyuncuları kenara alıp çarşamba günü süre kısa olduğu için onları da oynatmak istedik. Ve diğer oyuncularımızı da sahada görmek istedik. Düşündüğümüz gibi olmadı. Skor üç ikiye geldi. Onun dışında hak ettiğimiz bir galibiyet olduğunu düşünüyorum. Ama son bölümdeki oyunun e, özellikle ilk golden sonra üstüne penaltının gelmesi oyuncuları yine bir telaşa götürdü. Oysa rahat oynadığımız maçı üç ikiye getirdik. Ama kazanmak istiyorduk. Yani kazanmak için istekliydi oyuncu arkadaşlar. Hücum ve savunmayı birlikte yapmaya çalıştılar. O yüzden hepsini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum oyunculara. Hakemle ilgili konuşacak bir şey yok. Bir maça daha gelmişti. Yani onunla ilgili veya diğerleriyle ilgili geçen hafta konuştum. Yani ben üç beş yıla daha ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bunlar canlar. Bugün de bir maç seyrettim. Yine canlı yandı birilerinin. Birine penaltı veriyorsun, birine işine geldin vermiyorsun. Ayağından çarptı diyorsun. Ötekine arkasında haberi yok, eli kolda açık değil, penaltı veriyorsun. Bize vermiyorsun, ona veriyorsun. Böyle ayrıntıya girmeye gerek yok. Bu düzen bu. Demin dedim ya, hakeme de, rakibe de, sahaya da her şeye uyum sağlamak durumundayız. Konuşarak bir şeyi çözemeyiz. Yani şu anda biz kendi oyunumuza odaklanacağız. Hakem taş verdi önümde, yanlış verdi. Verdi, ne yapalım artık yani. Kızıyoruz, anlık kızıyoruz ama kızmak çözmüyor meseleyi. Ya o adam görmüyor mu o hatayı? Ya adam ne diyor? Ne diyorlar? İşte bu kasıtlı yapmış gibi bana karşı yaptı diyorlar. Sana karşı yapmışsa gereğini yaparsın. Yani bordo mavi kanın olmaz abi, kan kırmızı olur. Bordo mavi Trabzonspor'un forma rengi. Eğer bu kumpas yapılıyorsa orada gereğini yaparsın. E, hakemler konusunda tarafsızlık, Trabzonspor veya Sivas'a haksızlık yapmaksa o yanlış bir yol. O çok büyük yanlış. Yani e, haklıysan haklı durmalısın. Haksızsan çözüm yapmalısın. Bunu konuşarak kahramanlaşamazsın. Hele yetkili yapamaz. Ben şimdi oyundaki eksikliği bugün oyuncuya eksiklerini söyleyebilirim. Ama değiştirme hakkım var.
Onun için yetkililer sorumlu olacak. Bizim de sorumluluk alanımıza girmiyor. Sadece sorduğunuz için söylüyorum. Yani bu kadar basit. Demin yabancı olarak Türkiye'nin gündemi bu magazin işi. Yabancı gelmiş. Gelse ne olur, gelmesin de yine aynı tartışma devam edecek. Bunu daha önce VAR sistemi geldiği zaman da söyledim. Tartışma devam ediyorsa niyet sorgulanmaya başlar. Niyet sorgulanmışsa tuzun kokması gibidir. Tuz kokmuştur. Bundan sonra hangi sonuçta alınırsa olsun kimse memnun olmayacaktır. Yani birileri olacaktır ama çoğu olmayacaktır. Bunu söyleyeyim yani. Bu kadar basit. Sen yukarı bakıyorsun, aşağıda bakın. Göreceksiniz kimin nasıl canları yandığını. Cihan Çanak'tan bir şikayetime memnunum. Kenarda kalmış olması onun kötü oyuncu olduğunu göstermek, çabuk, çalışkan. Bu maçta da koyabilirdim. Yani o girmediği için üzülmüş olabilir. Hak etmediğini söyleyeyim ama diğerlerini de koymak durumundaydım. Ben maçın bu kadar kötü gideceğini bilseydim hiçbirini koymazdım, <laughs> onu koyardım. Ee, diğer taraftan öbür oyuncu kimdi? Serdar. Serdar Saatçı da eksik hala. Ben ona da söyleyeyim, çalışmasını istiyorum. Daha çok çalışmalı. Ama e, stoper artık alternatif, elimizdeki alternatiften bir tanesi. Zaten orada iki tane şey oyuncumuz var stoper. Oynayan Savic'le Arsen e, Bakatov. Ondan dışında Serdar, Hüseyin, Ali sağ bekte, stoperde. Hüseyin sağ bek, sol bek çabukluk olarak kullanılabilecek oyuncu ama bunların hepsinin hazır olması gerekiyor. Dolayısıyla elimizdeki oyuncular bunlar, bunlarla devam edebileceğimizi düşünüyorum. Ha, sakatlar Draguş e, bir hafta içinde gelir diye. Yani çok önemli değil. O sakatlık olan yeri değil de başka bir yerinde böyle hafif bir ağrısı var. Ciddi değil. Bir hafta sonra gelir. E, Tim de aşağı yukarı bir hafta içinde gelir. Yani bu hafta risk olabilir. Nwakaeme daha iyi durumda. Durumuna bakacağız. Yani çok ciddi uzun sakatlığımız yok. Uzun sakatlıkları çok gördük. Yani zaten dün de şeye söyledim. Ee, Draguş'a hoş geldin dedim. Yani yeni transferden bir tanesi. Galatasaray maçından beri yok. <laughs> Yeni evet. Geldi yani. Yaşıyoruz bunları yani, bunlar olabilir. Yani Galatasaray maçından sonra bir oyuncu sakatlandı. Şimdi bir laf edeceğim, gidecek başka yere. Galatasaray bizim maçtan önce bir oyuncu sakatlandı. Dünyayı yıktılar. Bir hafta sonra oynadı. Biz ağzımızı açmıyoruz çünkü onlarla zaman geçirmeyelim. Ya. Biz işimize bakacağız. Bir takım kadrosu oluşturacağız. Sonra seneye bakarız yani Trabzonspor yarışırken. Bunları hep yazalım bir yere, dursun. İleride kullanırız. Bizim de hakkımız var.